City, the fountain we call Sebil. And Sebil literally means water at the crossroads. In the old days when the merchants would arrive to the city, there was actually a guy who would give them water as a refreshment from the long and tiresome road.
Abi şimdi fotoğraf çekiyordum. Bir yerden Münir Nurettin Selçuk'un sesini duydum. Oraya doğru gideceğim. Bitti mi ya? Bitti. Ha. Adamın sesi Münir Nurettin Selçuk'a benziyor. <laughs> Ama başka bir dilde söylüyor şarkıyı. Opera tekniğiyle. Şimdi buradan geldik. Burada o dediğim ara sokaklardan birine gireceğiz. Girdik. Burada da bir abi kepçeyi dövüyor ama abinin kafasında şey var. Osmanlı şapkası var. Acaba Türk mü?
Ha, hepsi Bosna.
Hepsi Bosna.
Hı.
Hepsi Bosna. Ha.
Bir stil Osmanlı stil.
Evet.
Birinci.
Hmm.
Bizim rehberin dediğine göre bu Osmanlı, bu Bosna stili ama abi diyor ki hepsi Bosna stili.
Hvala vama. Benja. Osmanlı stil.
Bu karabiber için mi?
Milliyetçiliği tuttu herhalde.
Karabiber ya.
Ne kadar bunun fiyatı abi?
30 km, 15 euro.
Hı hı.
To je hepsi çekiç.
30 markmış yani 15 euro yapıyor.
Fabrik.
Ha, bu fabrik değil mi?
Bu da Türk stiliymiş.
Hepsi alüminyum eloksit. Hepsi alüminyum.
Hı hı.
Yok çekiç.
Hmm.
Pirinç. Yok problem abi.
Hı hı.
Pirinç, çelik, çelik,
Hı.
Hı hı.
çekici.
Abi buna Türk stili diyor ama diyor ki bunlar Bosna stili diyor.
Kaç km dedin abi?
30.
Mislim, svi se moraju dogovoriti da bi moglo ići naprijed.
Şimdi böyle bir yerdeyiz. Bu arada bu abi şeyce konuşuyormuş. Hırvatça konuşuyormuş. Sırpça değil. Şimdi ilk Hırvatça konuşuyor, sonra da İngilizce anlatıyor. Şuraya bakın, Konya Ahmet Usta yazıyor. Evet, çok fazla Türk dükkanı da var. Dün bir dönerciye girdim. Orası da Türktü. Bayağı Türk var burada.
Burada da bir kilise var. Şimdi Müslüman tarafı o tarafta kaldı. Daha demin başladığımız kilise o aradaydı. Şimdi burada da bir kilise var. Burası Hristiyan tarafı. Burası da böyle daha böyle bana İtalya gibi geldi. İtalya'ya gitmedim ama fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla İtalya'ya benziyor gibi. Aa, çok iyi. Burada da satranç oynuyorlar. Buraya gelirim. Şimdi tur devam ediyor. Tur bitince buraya gelirim. Şimdi dayılar şurada satranç oynuyor. Orayı çektim. Burayı da buz pateni yapmışlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi de abi bizi şehrin pazarına getirdi. Böyle bir yer. Şimdi bu Oklagia'da börek yemeye geldik. Bu kıymalı böreği aldım. Fiyatını, tadını falan söylerim birazdan. Şimdi Yellow Statue mu? Öyle bir yere geldik. Manzarası var. Evet. Şimdi o tepeden indim. Marketten bir şeyler aldım. Birazdan yukarıda gösteririm. Şimdi hostele geçeceğim. Birazcık dinleneceğim. Sonra yemek yemek için bir daha ineriz. Şimdi hostelden çıktım. Bir döner yiyeceğim. Ve bir duş aldım. Şimdi gidip bir döner yiyeceğim. Daha sonra geri döneceğim hostele. Saraybosna'da başka bir şey kalmadı yapacak. Sonra hostele geri döneceğim. Sonra da uyuyacağım. Yarın sabah kalkacağım, havalimanına gideceğim. 11.25'te buradan İstanbul'a gideceğiz. Ondan sonra İstanbul'a saat 16.45 gibi varacağız. Çünkü 2 saat yolculuk sürecek. 2 saatte Türkiye ile burası arasında olan saat farkından dolayı saat 16.45'te Türkiye'de olacağız. Daha sonra saat gece 00.15'e kadar bekleyeceğiz. Çünkü 00.15'te Mısır'a uçacağız. Yani ayın 20'sinde 16.45'te orada olacağız. Ayın 21'inde de gece 00.15'te Mısır'a uçacağız. Havalimanında bekleyeceğim orada bayağı bir saat. Başka oradan da işte Mısır'a gideceğiz zaten. 00.15'te kalkan uçakla Mısır'a gidiyor. Şimdi bir dönerci bulacağım.
Bir de dün akşam gösterdim, burası tıklım tıklımdı. Şu an bomboş. Neden acaba? Sabah da tıklım tıklımdı da. Bugün bu arada ayın 19'u, Şubat 19 2023, akşam saat 18.48. Bu arada buranın paraları da böyle. Hemen şunu şöyle yapayım. Bu 5 mark. Yani 2,5 euroya denk geliyor. Bunlar 1 mark. Bunlar da 50 kuruş. Yani 25 cent. Bu arada Nikola Tesla abiyi buralarda da görebiliyorsunuz. Bu Karadağ, Sırbistan, Saraybosna bu bölgede meşhur kendisi. Şimdi sabah şuralarda bir yerde bir market görmüştüm. Onu bulmaya çalışıyorum. Burası mıydı lan? Ha, burası yine Konzum, o şeyin oradaki. 2 gün önce girdiğimiz market. Şu ileride bir market daha olacaktı. Büyük. Onu bulmaya çalışıyorum. Olmadı buraya gireriz. Burası da sabah şeye başladığımız yer, tura. Şimdi o dediğim marketi bulamadığım için Konzum markete gireceğiz şimdi. Nereden? Buradan giriliyor. Evet, muzlar 3.75 mark. Havuç 1.45. Domates 5.45. Patates 1.55'miş. Elmalar 2 mark. Bakın burada Zero Cola. Niyeyse bu şeyi etiketi sarı. Fiyatı da 3, 2,5'muş. 2,5 mark. Bakın böyle dev gibi biralar. 2 litrelik dev gibi biralar. 2.30 mark. 180 gram gofret 1.80 95. Şu 2 olmuş mesela. Beşli noodle 3.75 mark. Abi böyle bir Oreo 2 mark, yani 1 euro. 176 gram. Bizim Türkiye'deki çikolata burada da var. 1.15'miş.
Oraya aldım. Şimdi hostele geçiyorum geri. Dinleneceğim. Bir de kaç gündür geziyoruz? 4, 5, 6, 7, 8, 9. gün oldu bugün. Video çekmekten telefonda depolama alanı kalmadı. Şey yapacağım. Resimleri buluta yükleyeceğim. Oradan biraz alan açmam lazım. Onunla uğraşacağım hostele gidip. Çünkü telefonda alan kalmadı. 3-4 günde Mısır'da olacağız. Bir günü İstanbul'da, 3 gün Mısır olacak. Onlara yetmeyeceği için yer açmam lazım.